Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte imkansız on dokuz tane quiz çözeceğiz. Her soru bir bambu değerindedir. Kaç tane bambu kazandığını yoruma yaz. Kelimeyi tahmin et. Cevap soğuk suydu. Kelimeyi tahmin et. Cevap ayçiçeğiydi. Kelimeyi tahmin et. Cevap koltuktu. Kelimeyi tahmin et. Cevap evliydi. Kelimeyi tahmin et. Cevap sucuktu. Kelimeyi tahmin et. Cevap kahverengiydi. Kelimeyi tahmin et. Cevap balkondu. Kelimeyi tahmin et. Cevap güneş gözlüğüydü. Kelimeyi tahmin et. Cevap suluktu. Kelimeyi tahmin et. Cevap su balonuydu. Kelimeyi tahmin et. Cevap atkıydı. Kelimeyi tahmin et. Cevap elma suyuydu. Kelimeyi tahmin et. Cevap kedi eviydi. Kelimeyi tahmin et. Cevap araba yoluydu. Kelimeyi tahmin et. Cevap ateş böceğiydi. Kelimeyi tahmin et. Cevap soğuk kahveydi. Kelimeyi tahmin et. Cevap taraktı. Kelimeyi tahmin et. Cevap ejderha meyvesiydi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın.